Bugün 27 Haziran. Günlerden pazar. Arıların yanına çıktık pazar günü. Bayburt'tayız, Toronsuz köyünde. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel bir hava var. Çiçekler o biçim güzel. Hava güzel. Elhamdülillah. Çok şükür güzel bir hava. Her şeyi vermiş Cenab-ı Hak. Sıhhat vermiş. Afiyet vermiş. Evet. 18 tane arım var burada. Zayıf yollu olanları getirdim. Diğerleri kestanede. Ama bunlar da güzel elhamdülillah. Bunlar da güzel. Bağlıyorlar yani. Evet. Kontrollerini yaptım. Bazılarına ham mum verdim. Zayıf arılar var. Onlara da bakımlarını yaptım onların da. Tek katlı arıları. Evet. Bütün hazırlıklar tamam. Biz görevimizi yaptık. Gerisi Mevla'ya kalmış. Hadi hoşça kalın.